Coming like a Hellcat.
Lan
Savaşmayalım, sevişelim lütfen. Hangisi bizden, kim bizden? Chat'e nasıl yazıyoruz ha? Ben Kürdüm.
Kanka.
Adamları gaza getirme.
Ama Kürdüm.
Bu aynı türdeki her şeyi işte.
Hepsini yükseltiyorsun yani.
Aa.
Toplu.
Zor değil aslında.
Aa durdular. Çalışmayı durdurdular. Sürtükler.
Çünkü yükseliyor.
Tam işte yükseltiyorsun.
Tamam oğlum, bana bağırmayın bak sikerim.
Hamınızı yaram. Ya sana ne oluyor kardeşim?
Valla hoşlanmayacağımı söylersem yalan.
Aha
Ne?
Ne? Ne?
Çinli oldular lan. Tiplere bak. Niye götünde şey taşıyorlar peki?
Bu insan acayip.
Kemançı.
Oy, niye bu kadar sıkışık?
Çinliyim.
Ve evleri biraz açığa koysam mesela, bak bu aşağıya dizsem bizim gibi.
Türk'üm. Nasıl? Bakıyorum.
Nasıl? Bize bak, bize. Örnek al.
Ha.
İbret al.
Siz duvar gibi mi kullan... Yo.
Hem duvar gibi yani o mantıkta da yapabilirsin.
Ha kapanayım yani.
İyi oluyor.
Okey. Okey nigga.
Kapan kanka.
Okey nigga. Hello nigga. Hello nigga.
Kapalı sev. Nasıl kaplan ey mübarek, bu ne böyle?
Borsa kaplanı kardeşim.
Oğlum atlar cidden çok yavaş.
Borsa kaplanı.
Hızlandırabiliyor mu orada atları?
Bunlar nöbet mi tutuyor burada?
Nasıl hızlandırıyoruz?
Ne yapıyor bunlar? 3-5 nöbeti falan mı bu?
Direkt erken çağda
Ya şey geliştirebiliyordun.
Ha.
saldırmayalım diye koymuşlar.
Ne sike yarıyor bizi, ısırmıyor bu.
Oha bu kaplanlar ne bu?
<laughs> Vergi gidiyor.
He tamam. Age of 4'te de var o. Ah! Bacağımı rahatlattım beyler, yanlış anlamayın.
Şey, o bacağını görebilir miyiz?
Hayır.
Ya pişmaniye bacak.
Oğlum benim en son bacağımı eski sevgilim gördü amına. Güncel.
Wow.
İşte bize göre.
Wow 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 wow.
Siz de gördünüz ama
Lexi bir kere göstermişti ya.
size gösterdim ama siz güncel değil işte. Size ne zaman gösterdik?
Şey taşlar. Yarra yemezsin, merak etme, yukarıda bol var. Ama yine de yemek istersen bir kapı uzan.
İşte düşmanın. <laughs> Abi bu o ya develer
<laughs>
Topal.
bu tipler ne oldu?
Nereye gidiyor deve?
Bu Türk, bu şey mi, shift post falan mı?
Kardeşim.
Schweifu onlar ne amına koyayım? Ondan sonra söyleyeceğim.
Tamam kanka ya.
Kanka lütfen ilerlet. Hiçbir sik göremiyorum. Boş ver boş.
İlerletmiyorum amına koyayım atları.
O da geri çekil.
Aha.
O saldır. Diplerine gir. İçine gir. İçine. İçine. Acı çektir.
Birine pırt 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 ses geliyor, o ne ama?
Bir tane olsa bile yeter. İçine gir bak. Bak nasıl? Şuna vur.
Aha sıkamıyorlar, sıkamıyorlar.
Ondan diyorum içine gir bak. Kendi birliklerine saldıracak.
Gürer besmelesini çekti. Helal
Patlat.
Oh bir tane patladı.
be, helal be, ne içti?
Harbiden yedik abi.
Savaş nerede oluyor la ben?
Roketler geliyor.
Hatuşya.
Ya hava var ya.
Rasvidya Liablani Ruski Papıl.
Çok vurmuyor lan o. Benimkiler mi?
Tamam.
Javol.
Ya.
Roket atarlı Türk atlıları geliyor kardeşim.
Ya. Hayır. Önce güncellemeyle yükseltme.
Onların daha uzun. Bak.
Aa, bu arada uçaklar yetişmiyor, haberiniz olsun. Hepsi geri dönecek şimdi.
Evet.
İlla yetişir lan.
Hayır vallahi yetişmiyor.
İkinci line'ı savunuruz en kötü.
Uçaklar yetişmiyor. Bitti. Bitti. Evet, ikinci line'a ben uçakla gelebiliyorum. Oraya gelemiyorum. Şu an dönüyor.
İkinci line dibine at.
Şu an uçaklar dönüyor otomatik. Evet muazzam. Evet yetişmedi hiçbiri.
Yara.
Aski. Yarraydık, uçaklar orayı görmüyor.
Düşürdük lan bayağı.
Daha arkada bir sürü daha var.
Uçak geliyor yine ya.
Anlaşılan ben ortaya acilen havalimanı.
Ege topçularını kaybetti.
Ya yarrağımı yesinler değil mi? Siz dünyada.
Ya oğlum bu kamikaze uçaklarından biz de basalım.
Revive sen de.
Biz niye basmıyoruz?
Ama koyayım
Japonya o.
Koy lan.
ya karşıya ak kargayı alıyorlar, sonra biz kazandık biz kazandık. Siktirin gidin amına koyayım. Şimdi
Ben yine savaşı
Saat kaç oldu?
Calm down.
uçak yolluyorum.
Calm down.
Abi patladım amına koyayım.
Bu neydi lan?
O neydi derken?
Ne oldu orada?
Oğlum burada bir şey geldi kafamıza. Roket geldi herhalde.
Aynen.
Kabuskayla vuruyor bak yine getiriyor ya.
Şeyle vurmuş olabilir. Gustav topu var ya.
Ananın.